Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gamze. Bannerlarımız belli olmuş ve ben bunu ne yazık ki geç fark ettim. Kusura bakmayın, o yüzden video bir tık geç yayınlanıyor olacak muhtemelen. Şimdi konuşalım arkadaşlar. Biliyorsunuz Emilie geliyor oyuna. Yelan da onunla beraber rerun görecek. Emilie başlayalım, klasik. Ay durun bir dakika. Bununla başlamadan önce genelde böyle bir bakıp e, şey yapıyorum ya. Neydi onun ismi? Bu banner iyi mi kötü mü yorumları yapıyorum ya. Ih. <laughs> Ne diyebilirim ki? Xiangling var en azından. Bunu diyebiliriz yani. Silah banner'ında biraz böyle işe yarayabilecek silahlar var. Neyse konuşalım şimdi ayrıntılı <laughs> kısa yorum. <laughs> Evet, Emilie arkadaşlar, Emilie biliyorsunuz ki ben bir karakter oyuna net bir şekilde eklenmedikçe ben o karakterle ilgili çok net konuşmam. Karakterimiz burning yapan bir karakter, yani yanma temalı bir karakter. Bu takımlarda bu e, reaksiyonu nasıl yükseltecek, nasıl arttıracak, aynı zamanda da başka m, takımlarda e, ne kadar iyi olacak, genel mi olacak yoksa tek taraflı mı olacak? Tek taraflı olursa gerçekten de yaptığı işi layıkı ile <laughs> yerine getirecek mi falan, bunları karakter gelince e, göreceğiz. O sebepten dolayı Emilie ile ilgili net yorum yapmıyorum. Çıksın, rehberinde inceleyeceğiz. Onun dışında Yelan. Yelan arkadaşlar biliyorsunuz ki en iyi destek e, hasarcılarımızdan. Kendisi çok iyi bir karakter. Zaten su karakteri, yani su karakterleri e, yani çöp olmadıkları sürece her şekilde iş görüyorlar. Neyse arkadaşlar, Yelan'ı aslında yani neredeyse her takıma koyabilirsiniz, öncelikle onu söyleyeyim. Yani gözünüz kapalı bir şekilde neredeyse her takıma koyabilirsiniz. Hem hasarı ile hem de element yüklemesiyle sizleri rahatlatacaktır. Onun dışında en sevdiği yadigar seti Emblem of Severed Fate amblem seti. Parçalanmış kader amblemi. Çünkü hasarını çok fazla arttırıyor. Zaten bu artık yadigar kutusundan da çıkan bir set. Oradan güzel bir set dizebilirsiniz kendisine. E, silah olarak da tabii ki beş yıldız yayları verebilirsiniz ama onun dışında çok fazla enerji seven bir karakter olduğundan dolayı böyle enerji veren silahları da koyabilirsiniz. Mesela Favonius ki burada var. E, silah bannerına özel bir silah değil, aklınızda bulunsun. E, genel bannerlardan çıkan bir silah. Favonius serisi de oyundaki en değerli silah serilerinden, aklınızda bulunsun. Eline verebilirsiniz. Sacrificial kurban yayı da verebilirsiniz. Öyle dört yıldız silahlarla da iş yapacaktır. Enerji de sevdiğinden dolayı. Takım yıldızlarını konuşmak gerekirse de ilk e, takım yıldızı element becerisini tekrardan e, kullanmanızı sağladığından ötürü e, ya hasar olarak çok, yani tabii ki güzel hasar veriyor ama genel olarak bunu hasar için kullanmazsınız da enerji vermesi için tekrardan kullanabilirsiniz. Bir de açık dünyada mükemmel konfor. <laughs> Onun dışında ikincisi element patlamasının ekstra bir tane daha saldırı yapmasını sağlıyor. Bu saldırı hem hasar demek hem de ekstra bir element yüklemek demek. O sebepten dolayı karakterin en iyi erken takım yıldızı olduğunu söyleyebiliriz ikinci takım yıldızının.
E, dördüncü takım yıldızı H P, yani can yüzdesi, can ile güçlenen karakterlerin, e, işine yarayacağından hani böyle o tarz takımlara koyabileceğiniz bir takım yıldızı olur. Şart değil. Altıncı takım yıldızı zaten so- çoğu, e, support, destek hasarcısı gibi karakterin birazcık daha fazla sahada durup, e, hasarında çok daha yüksek olmasını sağlıyor diyebiliriz genel olarak. Ama yani, e, hiçbir şekilde takım yıldızına ihtiyacınız yok bu karakteri kullanmanız için. İsterseniz ama dediğim gibi ikinci takım yıldızı en iyi takım yıldızıdır diyebiliriz. Beş yıldızlarımız bu şekilde, gelelim dört yıldızlarımıza. Xiangling'de başlayacağım çünkü üstüne çok fazla söyleyecek bir şeyimiz yok. Xiangling oyundaki en iyi ateş pyro karakterlerinden. Bu karakter yani, e, her türlü <laughs> element yüklemek istediğiniz takıma sokabiliyorsunuz. Yanında genelde Bennett'le beraber geliyor ama her şekilde yine de iyi bir karakter. Hmm, çok fazla seçeneği var silah olarak. E, dört yıldız silahları da var. İşte Dragon's Bane, Ejder Laneti verebilirsiniz. Onun dışında The Catch balıkçılık silahı mükemmel bir silah genel olarak. Onu zaten tutmalısınız. <laughs> Silahı tutuyoruz değil mi? <laughs> Ay Allah, anladınız yani, hani balıklarınızı tutup silahını, silahınızı almalısınız demek istedim. Yani çok fazla seçeneği var, e, Xiangling'in aslında. Eline ne verseniz takılır. Favonius da verseniz olur. Tabii ki hasarı açısından, e, daha az verim almış olur ama hani en azından enerjisini şey yapar, takımına da enerji verir vesaire vesaire. Bu arada Favonius demişken mızrak da burada. Onun dışında yani dediğim gibi çok fazla bir şey söylememe gerek yok. Dördüncü takım yıldızı da en önemli takım yıldızı çünkü element patlaması süresini uzatıyor. Daha fazla hasar demek oluyor bu. Gelelim Razor'ımıza. Bu evladım biliyorsunuz bu bir üvey evlat yani ne yazık ki bu oyun. <laughs> Oyunda. Şimdi şöyle hızlı ve genel konuşacağım arkadaşlar. Razor fiziksel olarak kullanmak isteyeceğiniz bir karakter değil. Razor'ı kullanmak istiyorsanız ya Aggravate yani şiddetlenme takımına koyacaksınız ya da bu hani Quick Bloom takımlarına hem işte Aggravate diyeceğim burada. Aggravate şiddetlenme yaptınız hem de bir yandan da e, biberleri patlatarak çiçeklenme, aşırı çiçeklenme hasarı çıkarttığınız takımlara koyduğunuz zaman en iyi verimi alabiliyorsunuz Razor'dan. Onun dışında genel olarak daha fazla geride kalıyor. Ha o haliyle de çok mu iyi? Yani çok daha güzel seçeneklerimiz var o açıdan. Ama hani karakteri seviyorsanız ya da elinizde başka hiçbir şey yoksa kullanmayı ya, ya o yatırımı yaparsanız sizi belli bir süre götürebilecek bir karakter yanına koyduğunuz takım arkadaşları ile beraber onlar Razor'ı güzel destekledikleri sürece. Öyle bir durumda da işte eline Thundering Fury veriyorsunuz. Eline dediğim yadigar olarak veriyorsunuz bunu. Çantasına veriyorsunuz. Üstünüze takıyorsunuz. <laughs> Üstüne takıyorsunuz. Neyse. Thundering Fury neydi? Yıldırım öfkesi. E, kutulardan çıkıyor. dört Gilded da verebilirsiniz aynı şekilde kullanacağınız zaman. Yaldızlı Rüyalar seti. Bunlarla güzel çalışıyor karakter. O açıdan rahatlıkla kullanabilirsiniz.
Ee, onun dışında hani beş yıldız silahları direkt saymadan, çünkü zaten çoğu karakterin eline verebiliyorsunuz bu silahları. Ben dört yıldız seçeneklerinden bahsedeyim. Yani gidip e, Prototype Archaic de verebilirsiniz eline aslında. Tidal Shadow bu Fontaine'in üretilebilir silahı olması gerekiyor. Verebilirsiniz aslında. Rain Slasher element ustalığı verdiğinden dolayı güzel olabilir e, bu e, takımlarında. E, Rain Slasher rüzgar değil, yağmur kesen. Melt Flower etkinlik silahı e, verebilirsiniz. Makarya burada var. Makarya'yı da güzel kullanıyor. İnanamıyorum ama e, silah bildiğin buradaki karakterlerden birinin, birinin eline gayet güzel giden bir silah koymuşlar silah banner'ına. Hoyoverse! You go girl! Evet, <laughs> devam edelim. Gibi gibi. E, takım yıldızlarından da bahsedelim. Çünkü takım yıldızları aslında ufaklı, iyili e, Razor'a fayda sağlıyor. E, ilk takım yıldızı güzel, yani hasar artışı sağlıyor. O açıdan iyi, okey. İkinci takım yıldızı yüzde otuzun altında cana sahip düşmanlara karşı crit oranımızı yükseltiyor. İyi bir, yani crit oranını seviyoruz genel olarak zaten ve gittiği takımlarda işte e, crit oranı falan da verdiğimiz bir karakter olduğundan dolayı yani hem crit oranı hem crit hasar vesaire sevdiğimiz bir takım yıldızı. E, dördüncü takım yıldızı da defans, yani savunma, düşmanların savunmasını azalttığından dolayı savunma azaltan takım yıldızlarını severiz. Bu hasar artışı demek çünkü dümdüz. E, o açıdan seviyoruz. Altısı ise e, böyle işte aggravate, şiddetlenme ya da işte e, hem şiddetlenme yaptığı hem de aşırı çiçeklenme yaptığı takımlardaki hasarını artıracak güzel bir takım yıldızı olacaktır. E, hem bu enerji ihtiyacını da bir tık daha böyle toparlar. Yani takım yıldızları bu karakterin işine yarıyor. Aklınızda bulunsun. Bir şekilde işte karakteriniz yok, buradan çıktı, C altı oldu. E, ne yapacağım ben, ne yapacağım ben diye kafanız bir yerlere vururken bari kasayım diyebilirsiniz karakterinize. Gelelim Yanfei'ye. Yanfei yani e, şöyle, o da aslında şu an elimde benim işte beni taşıyacak bir karakterim yok. E, kimi kullanabilirim? İşte hesabımda Yanfei var. Karakteri de seviyorum şeklinde düşündüğünüz zaman kullanabileceğiniz bir karakter. E, güzel buharlaşma yapıyor. Hatta bazı yerlerde biz onu aşırı yükleme idi, overloaded da kullanabiliyoruz. Birazcık bazen kullanması konforsuz olabilen bir karakter ama takım arkadaşlarıyla beraber bir şekilde çalıştırmayı tercih edebileceğiniz bir karakter olabilir e, Yanfei'de. Zaten yine dört yıldız silah seçeneklerini eline verebiliyorsunuz. Öyle hani çok fazla ekstra düşünmenize gerek e, kalmayabilir. Çünkü dört yıldız şöyle böyle seçeneklerimiz var açıkçası. Şu an mesela burada duran neydi bunun ismi? Bu bilmem ne e, gece yıldızı mıydı? Ben bunu işte hatırlamıyorum şu an.
<laughs> Ona bakarız. Ee, bunu da mesela verebilirsiniz elinize, eline mesela sizde varsa, çıktıysa. Bunu çıkarmaya çalışın demiyorum, yanlış anlaşılmasın. Yani seçeneklerinden biri olabilir diyorum sadece. <laughs> Çünkü her zaman söylediğim gibi e, silah banner'ına geçtiğimizde konuşuruz ama silah banner'ı ekstra zorlayıcı bir banner'dır. İstediğimiz şeyleri düşürmeye çalışmamız açısından. Neyse durun, konu dağılmasın. Ben konuyu dağıtmayı çabuk yapan bir insan. Neyse, takım yıldızlarından da ilk takım yıldızı bu dayanıklılığını birazcık rahatlatması açısından sevebileceğiniz bir takım yıldızı olur. İkinci takım yıldızı buharlaşma yaptığınız takımlarda iyi olabilir. O da canı yüzde ellinin altında olan e, karakterlere, karakter değil <laughs> düşmanlara karşı e, crit oranını artıran bir takım yıldızı. Hani e, crit oranını da seviyoruz genel olarak buharlaşma takımlarında falan da. Dördüncü takım yıldızı ise Yanfei'nin daha böyle hani nasıl desem benim e, takımımda kalkan karakteri yok ve benim kalkana ihtiyacım var. Ne yapabilirim? Aa, işte dördüncü takım yıldızlı bir Yanfei'm var, onu koyayım o zaman diyebileceğiniz bir e, takım yıldızı. İyi kalkan ha, o şekilde kullandığınız zaman kötü değil yani. <laughs> Aklınızda bulunsun yani ve bu şekilde özet olarak e, yorumlarım budur. Bu karakterlerin hepsinin bu gelecek, bunların rehberi mevcut kanalda. Razor'ın rehberi yok sanırım ya. Onu da yaparız arkadaşlar. Onu da önümüzdeki günlerde yayınlarız. Önce Emilia'ya öncelik veririm. Sonrasında da Razor'ımızı inceleriz. Şimdi geldik silah banner'ımıza. Her zamanki hatırlatma. Silah banner'ları arkadaşlar birazcık nasıl desem bu şans gerektiren silahlar. Yani ben bunu istiyorum diyelim. Bunu çıkarana kadar bana üç tane beş tane bu... <laughs> Abart. Abart Gamze. <laughs> Bundan gelebilir. O sebepten dolayı neyi istediğinize ve elinizde ne kadar çok e, wish olduğuna dikkat edin. Artı olarak da genel yine yorumum, iki silahı da istemiyorsanız risk almaya değmediğini düşünüyorum genel olarak silah bannerlarının. Gelelim Aqua Simulacra'ya. Bu Yelan'ın yayı. Çok güzel. Yelan'da da güzel. Okey. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Yelan çok enerji ihtiya- ihtiyacı olan ve isteyene aynı anda söyledim. <laughs> Yeni kelime ürettim. Çok enerji ihtiyacı olan bir karakter olduğundan dolayı yani artifactleriniz öyle denk gelir ki bunu eline koyduğunuzda çok bir şey ifade etmez. Çünkü önemli olan şey element patlamamızın e, bekleme süresi dolduğu anda enerjisinin full olmuş olması ve element patlamamızı açıp kullanabilmemizdir önemli olan. Önemli olan ben bunun eline bunun gerçek silahını vermişim. Gerçek silah vermişim. İşte hasarı ama vurduğunda çok güzel vuruyor. Tamam da yani sen sürekli rotasyonu düzgün bir şekilde hiç beklemeden yapabiliyor musun? Değil mi? Yani o sebepten dolayı gün gelir bir bakarsın eline Favonius verdiğin zaman karakterin daha iyi çalışır. Neyse dur ya ben onu diyeyim de. Arkadaşlar Aqua Simulacra güzel bir silah. Çok genel bir silah. Genel olarak zaten beş yıldız silah, Yaylarımız epey iyi bu oyunda. Yani karakterlere özel çıkan yaylar özellikle. O sebepten dolayı herkesin eline verebilir. Benim elime verin. Ben de çok güzel hasar çıkarırım enerjimi tutturduğum sürece yani. <laughs> Öyle bir silah. Luminous Elegy bildiğim kadarıyla bu silahın özellikleri hala ortaya çıkmadı. O sebepten dolayı yorum yapamayacağım. Ama bu silah genel bir silah olmazsa, e, yani muhtemelen en iyi seçeneği olacak tabii ki Emily'nin. Ama genel bir silah olmazsa, yani bu silah bana düştü, ben bunu herhangi bir insana veririm. Bir Homa gibi değil mesela, tamam mı? Atıyorum, tamam. O zaman bu silah bana çıkmış çıkmamış ne manası var? Belki Emily'mi aldım ama belki Emily'yi ben sekiz ay boyunca kullanmayacağım. Bu silah ne yapacak yani mesela o sırada, değil mi? O yüzden dikkat edin. Bunu bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar ben bir ara her silah çıktığı zaman silah rehberleri yapıyordum. Ama çok sevilmiyor gibiydi. Ha, o yüzden yapmıyorum. Artık hala yapmamı istiyor musunuz ya? Silahları anlatıyordum. Bu böyle yapıyor. İşte bu karakterler kullanınca iyi oluyor bilmem ne falan filan. Aklınız, aklınızda bulunsun diye. Buna cevap verirseniz sevinirim. Videoyu buraya kadar izlediyseniz tabii ki. <laughs> Neyse gelelim dört yıldızlarımıza. Arkadaşlar Favonius silahlarımız var. Silah bannerına özel silahlarımız var. Bir de flüt koymuşlar müzik çalalım diye. Favonius serisi oyundaki en değerli serilerden, kimin eline verirseniz verin iş yapar. Ben gideyim Bakkal Hüseyin amcanın eline e, Favonius yayı vereyim. Bir bakmışım ki piu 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 piu. Mükemmel bir destek karakteri, destek bakkalı olmuş yani. O sebepten dolayı mükemmel bir seri. Enerji ihtiyacı olan takımınıza, karakterinize verdiniz. Kafa rahat. Tek istediği şey karakteri crit oranı dizmeniz. Neyse. E, flüt var bu oyunda. <laughs> Arkadaşlar başka bir seçeneğinizin olmadığı sürece e, karakterlerin saldırı seven diyeyim, karakterlerinizin eline veriyorsunuz bu silahı. Okey, yani e, başka bir seçeneğimiz olmadığı sürece elimizdeki seçenek en iyi seçenektir. O sebeple <laughs> neydi, daha iyisi olana kadar en iyisi bu şeklinde. Bununla ilgili yorumum bu şekilde. Gelelim Makarya e, dedim. Bu serinin ismi Makarya. Tülaytullah mıydı bu serinin ismi? Tülaytullah serimize genel yorum yapacağım bu silahlarla ilgili. Bunlar ana, ana, <laughs> ana stat olarak element ustalığı veriyorlar. Aynı zamanda da element ustalığı oranımıza göre de saldırı veriyorlar ve bunun yüzde otuzunu da takım arkadaşlarımıza ver, da veriyorlar. Yani böyle bir durumda bu silahları kimler se- sevebilir? İşte mesela ıı, Razor'ımız bu çift elli kılıcı seviyor. Duruma göre Diluc'umuz seviyor. Çünkü zaten element ustalığı ıı, seviyor Diluc işte buharlaşma takımlarında falan. Bu şekilde düşünebilirsiniz. İsterseniz Beido'nuzun eline de verebilirsiniz. O açıdan. Ama mesela Beido'ya element, element değil, enerji seven silahlarını verdiğiniz zaman daha iyi olabilir. Çünkü enerji seven bir karakter ama enerjiyi inanılmaz iyi tutturmuşsunuzdur. Makarya'yı ver, ver, verir. Geçersiniz. Geldik bilmem ne yıldız gökkuşağı ve yıldızlarına gece e, zamanında. E, bu silah mesela Nahida seviyor bu silahı aslında. Ya dediğim gibi element ustalığı seven e, katalizör karakterlerinize verebilirsiniz. Saldırıda seven karakterlerinize.
Mesela Lisa'ya verebilirsiniz. Genel yorumlarım bu şekildedir. Bannerlarımız bu şekildedir. Sizler bannerlarınız hakkında ne düşünüyorsunuz? Bannerlarımız hakkında ne düşünüyorsunuz ve hangi karakteri istiyorsunuz? Yoksa Natlan'a mı biriktiriyorsunuz? Yorumlarda buluşalım canlarım benim. Çok teşekkür ediyorum videoyu buraya kadar izlediyseniz. Ben Gamze, kanalımı takip etmek isterseniz abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Genshin Impact'le ilgili metadır, eğlenceliktir, rehberdir, hebedir, hübedir videolar yapıyorum. Hikaye videolarıydı, bilmem nesiydi. Takip etmek isterseniz de e, sevinirim. Öpüldünüz. Bay bay.